Alametifarika'nın sosyolojisinin son bölümünde özellikle since'çilere, yani isminin yanına bir tarih ekleyip den beri diyerek tarihi algısı oluşturan yapılara bir sözümüz var. Bu mesele aman bir tarih ekledik ne var bundadan öte bir konu tahmin edeceğiniz üzere. Hadi gelin başlayalım. Geleneğin icadı. Tabii ki bir açıdan artık çok geç olan veya fazla bir seçeneğimizin kalmadığı bazı konular var. Ünlü İngiliz tarihçisi Eric Hobsbawm'ın icat edilmiş gelenek diye bir kavramı vardır. Modern geleneklerin bazıları, hatta önemli bir kısmı da icat edilmiştir. Yani geçmişleri aslında çok eskiye dayanmaz. Dolayısıyla bir gelenek icadı süreci Türkiye modernleşmesinde, şehir hayatında veya kamusal hayatında hüküm sürmüyor değil. Beyoğlu'nu 11 yaşından beri bilirim. Galatasaray Lisesi'nde okuduğum için o semtle her zaman çok yakın bir ilişkim olmuştur. Beyoğlu'nda hep bir Hacı Bekir vardı. Tıpkı Sirkeci'de olduğu gibi. Hatta Sirkeci'deki Hacı Bekir'in tam karşısında hep bir Hafız Mustafa da vardı. Fakat Taksim Meydanı'nda da İstiklal Caddesi'nde de marka tarihleri belirsiz ama tarihi olduklarını iddia eden bazı tatlıcılar açıldı. Tabii ki bu gelişmeler turist sayısının artması, daha yoğun Arap turistlerin gelişi ve bunların tatlı tüketimine olan merakları gibi birçok farklı açıdan analiz edilebilir. Bu meselenin ahlaki, hatta hukuki boyutları olan bir mesele olduğunun altını çizmek gerekir. 100 yıllık markaların mağazalarının karşısına aslında hiçbir geçmişi olmayan dükkanlar açıp, sonra da onlar kadar bir geçmişe sahipmişçesine tabelalar asmanın mutlaka bir müeyyidesi olmalı. Şu anda Türkiye'de bütün bunları düzenleyecek, denetleyecek bir mekanizmanın olmadığı maalesef bir gerçek. Ancak Hacı Bekir'in, Hafız Mustafa'nın marka kimliklerini koruma adına bu tür tutumlara itiraz etme haklarının olması gerektiğini düşünüyorum. 2000'lerde bir mekan açıp kapısına kuruluş tarihi olarak 1876 yazdırmak bu kadar kolay olmamalı. Bunun bir başka biçiminden söz etmek isterim. Benim Ahmet Hamdi Tanpınar üzerine bir kitabım var. O kitapta Since modası diye bir eğilimden söz etmiştim. Yine Eric Hobsbawm'un icat edilmiş gelenek önermesinden yola çıkarak.
2010 yılında bir hamburgerci açıp kapısına Since 2010 yazdırmak ne anlama gelir? Bu tip bir tutum nasıl bir tarih bilincinin ya da bilinçsizliğinin tezahürüdür? Ya da bir dükkanın kapısında Since diye bir ibare olabilmesi için o işletmenin en az kaç yıllık bir geçmişi olması gerekir? Bu tür bir seçeneğin tersi bir alternatif ise bir geçmişi olan her şeyi müzeye dönüştürmek. Bu da maalesef Türkiye'de çok yaygın olan bir seçenek. Ancak bir şeyin eski olması günümüzde hiçbir karşılığı olmadığı anlamına gelmiyor. Örneğin Strasbourg'da 13. yüzyıldan beri üretim yapan bir ekmek, pasta fırınını ben kendi gözlerimle gördüm. Paris'in merkezinde Orta Çağ'dan beri var olan lokantalar mevcut. Yani bir şey hem geçmişe ait olabilir hem de bugün hala değerli olabilir. Geçmişe ait her şeyin müze kapsamında düşünülmesi bir şart değildir. Hele markalar hakkında düşünürken. Bana oldukça ilginç gelen buna benzer bir başka eğilim de birinci Karpuz Festivali dediğim sendrom. Örneğin bir tatil yöresine belediye başkanı seçiliyorsunuz. Kasabadaki turizmi veya ekonomik hareketliliği canlandırmak için bir festival düzenlemek fikri aklınıza geliyor. Yörenizin en önemli ürünlerinden biri de karpuz. Festivalin tanıtımı için bez afişler hazırlatıyorsunuz. Afişlerin üzerinde birinci Geleneksel Karpuz Festivali yazıyor. Bazen öğrencilerime sorardım. Bir ticari mekanın, bir kafenin girişine Since yazabilmek için kaç yıllık olması gerekir? Veya bir festivalin geleneksel statüsünde olabilmesi için en az kaç defa tekrarlanmış olması gerekir? Bir festivale daha başlarken geleneksel diyebilir misiniz? Zaten bu tür festivallerin çoğu pek uzun soluklu olmaz Türkiye'de. Seçimi başka bir parti kazanır ve bir önceki belediye başkanının bütün uygulamaları bir anda çöpe atılır. Kamusallaşma eksikliğine, yerleşiklik eksikliğine, bu kurumsallaşma eksikliğini de eklemek gerekir. Siyasetin her şeyi belirlediği bir ortamda hiçbir alanda kurumsallaşmanın, özerkleşmenin oluşmaması, oluşanın ise devam edememesi eşyanın tabiatına uygundur. Bütün bunlar aslında Türkiye'de markalaşmanın veya var olan markaların da süreklilik kazanmasının önündeki engellerdir.
Eğer gerçekten yerleşiklikten söz edebilmek için en az 3 kuşak gerekiyorsa ve kuşak dediğimizde de evladın anne ve babasına olan yaş mesafesi ise, o zaman bunun için yaklaşık 75 yıllık bir süreç gerektiği aşikardır. Dolayısıyla sizin bir festivale geleneksel diyebilmeniz için ya da dükkanınızın kapısına Since ile başlayan bir tabela asabilmeniz için en az bu kadar bir geçmişe sahip olması gayet mantıklıdır. Hadi Türkiye gibi çok hızlı değişen toplumlar için buna 50 yıl, yani yarım asır diyelim. Kaliteli yurttaşlar. Değerlendirdiğimiz bütün bu sorunların çözümü ise bunları değerlendirebilecek, hesaplayabilecek kaliteli yurttaşlar üretmektir. Bu mümkün olduğu zaman, bir yerleşiklik oluştuğu zaman, bu yerleşiklik belli bir çoğunluk oluşturmaya başladığı zaman meseleler büyük ölçüde yoluna girebilecektir. Çünkü yeni insan modelleri gereğini yapacaktır. Bir kentte yaşıyor olmanız sizi bir anda kentli kılmaz. Yaşanan mekanda kent kültürünün yeterince yaygın olması ve bunun kamusallaşması, hatta zihniyetleşmesi gerekir. Kentsel varoluşu sadece bireysel, ailevi, cemaatsel hayatta kalma stratejilerine indirgeyemeyiz. Medeniyet bunun oldukça üzerinde bir asgari bilinci gerektirir. Bu olmadığı sürece bu konuları tartışmaya sonsuza kadar devam ederiz. Toplam kalite, toplumsal refah, ülke olarak, toplum olarak, şehir olarak meydana getirilebilecek bu bütünselliktedir. Herkes sadece kişisel hayatta kalma dinamikleri üzerinden bütün dünyayı algılarsa, toplumsal kalitenin üretilmesi ve bu konuda süreklilik sağlanabilmesi hiç de kolay değildir. Siz daha kaliteli bir çevrede, daha kaliteli bir kamu hayatının içinde yaşarsanız, sizin üreteceğiniz ürünün de anlamı, değeri ve görece fiyatı daha yüksek olur. Önce o yurttaşı üreteceksiniz. Daha kaliteli ortam, daha kaliteli eğitim, fırsat eşitliği gibi unsurlar gelişecek. Siyasi merkez düzeyinde, belediye düzeyinde siyasetin yapılanması açısından imkanların olabildiğince eşit ve herkese erişilebilir olmasının sağlanması temel bir koşuldur. Örneğin eğitimde asgari fırsat eşitliği önemli bir kurumdur. Ama Türkiye'de uzun zamandır eğitim bu işlevini yitirmiştir. Kaliteli yurttaşların ağırlıkta olduğu bir toplumda yatırımların da daha kalıcı, uzun vadeli olması muhtemeldir. Daha önce Beyoğlu'ndan söz etmiştim. Yakın zamanlara kadar Beyoğlu'ndaki yatırım süreçlerini takip etmek, ülkenin genel hal ve gidişi hakkında da fikir verebilirdi.
Takip edebildiğim kadarıyla Beyoğlu'nda 50 yıldır dönemsel yatırım furyaları oluyor. Bir dönem birahanelerin sayısı inanılmaz artmıştı. Bir dönem her tarafı Atari salonları veya internet kafeler sarmıştı. Başka bir dönem her boş dükkan gözlemeci olmuştu. Bu açıdan bakıldığında Beyoğlu'nda bir mekanınızın olması önemlidir. Orada ne sattığınızın pek de büyük bir anlamı yoktur. En çok giden ve en yüksek kar getirme olasılığı olan alana hemen geçiş yapabilirsiniz. Bu bir derinlik eksikliğini, uzmanlaşamamayı beraberinde getirir. Pek de bilmediğiniz, uzmanı olmadığınız bir alanda üretim yaptığınız zaman o alana bir yenilik getirmeniz, inovasyon yapmanız, patent, buluş geliştirmeniz o kadar kolay olmaz. Ancak çok iyi bildiğiniz bir alanda büyük yenilikler yapabilirsiniz. Bunun tersi ise daha önce iyi para kazandığını bildiğiniz bir dükkanın karşısına benzer bir dükkan açmak olabilir. Oysa marka üretimi ve üretilen markanın sürekliliğini sağlamak için kapkaç sermaye zihniyeti, yanar döner anlayışlar yeterli olmaz. Sevgili Profesör Doktor Besim Dellaloğlu'na bu bütünlüklü anlatım için çok teşekkür ediyorum. Her satırı zihinleri açacak, düşündürecek, sorgulatacak ve idrak kapasitemizi geliştirecek nitelikte. Marka geliştirirken, yönetirken, alırken, verirken, hatta marka konuşurken hepimize ilham olsun, katkısı olsun. Kalın sağlıcakla.